Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Doçent Doktor İsa Ardahanlı, Türkiye'de her yıl ölümlerin yaklaşık %33'ün sebebinin kardiyovasküler hastalıklar olduğunu söyledi. Kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor İsa Ardahanlı, kalp ve damar sistemini olumsuz etkileyen kardiyovasküler hastalıklar değişik şiddetlerle ortaya çıkabilen geniş bir hastalık grubunu tanımladığını söyledi. Kardiyovasküler hastalıklar deyince aklımıza en sık damar tıkanıklığı diyebildiğimiz koroner arter hastalığı, kalp yetmezliği, aritmi ve kalp hastalıkları gelmekte olduğunu anlatan Ardahanlı sözlerine şöyle devam etti.
Kalbi ve damar sistemini olumsuz etkileyen kardiyovasküler hastalıklar değişik şiddetlerde ortaya çıkabilen geniş bir hastalık grubunu tanımlar. Kardiyovasküler hastalıklar deyince aklımıza en sık damar tıkanıklığı diye bildiğimiz koroner arter hastalığı, kalp yetmezliği, aritmi ve kalp kapak hastalıkları gelmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün son verilerine göre dünya genelinde yaklaşık 18 milyon insan her yıl kalp ve damar tıkanıklıklarına bağlı hastalıklardan ölmektedir. Ülkemizde de durum buna benzerdir. Türk İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de her yıl yaklaşık ölümlerin %33 sebebi kardiyovasküler hastalıklardır. Kardiyovasküler hastalıkların oluşumunda önemli rol oynayan davranışsal risk faktörleri içerisinde sigara kullanımı, yüksek kolesterol, sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz bir yaşam tarzı, düzensiz beslenme vardır. Bu düzenlenebilir risk faktörlerini azaltarak kardiyovasküler hastalıklara bağlı ölüm oranlarını %80'lere kadar azaltabilmekteyiz. 2024 yılının teması önce sen, önce kalbin ve kalbin için harekete geç şeklindedir. Konunun önemi itibariyle Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye Kalp ve Damar Hastalıkları Koruma ve Önleme Programı açıklanmıştır. Bu programda kronik hastalıklara bağlı gelişen komplikasyonları, erken tanı ve tarama yöntemlerini araştırmak için geniş çaplı bir algoritma oluşturulmuştur. Bu kapsamda aile hekimlerimizce 40 yaş ve üstü bireylerde risk hesaplaması yaparak 10 yıl içerisinde geçirebileceğimiz kardiyovasküler hastalık riskimizi ölçtürmemiz gerekmektedir. Kalbiniz önceliğiniz olsun, kalbinizin kahramanı olun. Kalp sağlığınızı korumak için öncelikle yapmanız gereken düzenli bir beslenme programınız olması gerekiyor. Bol sıvı almanız gerekiyor. Bol bol yürüyüş, alkol, sigara ve tütün ürünlerinden uzak kalmanız gerekiyor. Periyodik olarak aile hekimine kontrole gitmeniz gerekiyor ve kardiyovasküler risk profilinizi hesaplatmanız gerekiyor. Geçmiş olsun.